Esselamu Aleyküm mümin kardeşlerim. Neredeyiz? Türkiye'deyiz. Türkiye neresinde? Tekirdağ, Çorlu'da çok mübarek bir adamın yanındayım. Faruk Usta ile beraberiz.
Eyvallah.
Selamun Aleyküm, iyisin?
Aleyküm selam, ben de iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Allah razı olsun.
Hoş gelmişsin.
Dua edersen. Allah razı olsun hocam.
Allah senden de razı olsun.
Gerçekten ben sizi özledim mümin insanlar.
Eyvallah. Biz de seni özledik. Uzun zaman oldu.
Allah razı olsun. Kişi Allah'ı unutmazsa mümin kullar da birbirini unutmaz.
Eyvallah.
Faruk Ustam çok değerlidir. Yıllar önce biz Urfa'da çıkarken bu kardeşimiz, ben o Çorlu'da ev tutmamışım, o bana ev tuttu gelene kadar. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Eyvallah.
Senin güzelliğin.
Allah razı olsun. Burası sen neresi hocam?
Burası Emlak Konutları.
Çorlu'ya ait değil mi?
Çorlu'ya ait.
Evet. Burası bir restoran mı?
Evet.
Bu 27 Urfa, Rize 370 sana mı ait?
Ya, mal Allah'ın malı.
Maşallah.
Şu anda biz emanetçisiyiz.
Biz bu mübarek ziyarete geldik arkadaşlar. Suruç'tan, Urfa'dan geldim. 27 Urfa, Rize 370 Seat Cordoba, 42 Mevlana şehri, Mevlana şehri FLF 45. Şu an Çorlu'dayız. Paşa Kızı diye bir restoranta doğru çıkıyoruz. Allah razı olsun inşallah ya. Faruk kardeşimiz mümin bir insandır gerçekten. Kapısını açar diyorum ya, Urfa misafirseverdir. Kapısını açar, evini açar, yatağını çalar ama Allah için açar. O zaman burası Paşa Kızı mı?
Paşa Kızı.
Burası bir restoran mı? Adres Neresi buraya gelen kişi?
Burası restoran. Emlak Konutları Gastronomi sitesi.
Emlak Konutları? Emlak Konutları.
Direkt Turizm Bakanlığı'na bağlı burası.
Direkt Turizm Bakanlığı'na bağlı. Evet. Arkadaşlar bizim reklam işimiz yok. Biz Allah için geliyoruz mumları. Burası Çorlu, saygılar, hürmetler. Ben Sofi Muhammed, dua eder, dua bekleriz. Urfa'dan çıktık. Çorlu, Tekirdağ geldik. İnşallah buradan Kıyı kente gideceğiz. Kıyı köye gideceğiz. Kıyı köyde inşallah kısmetimiz hayırlı olur. Esselamu Aleyküm. Dua eder, dua bekleriz. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm hocam. Hoş geldiniz, kurbanım ben size. Hanımefendi selamun aleyküm. Sağ olun, Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe. Kolay gelsin şefim.
O ilaçlamacı sen tanıyorsun.
Allah, sima yabancı gelmedi.
Tanırsın ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bismillah. Faruk Usta, kapatacağım. Bir böyle bir kardeşlik yapalım. Kardeşim, Allahu Teala diyor ki müminler birbirinizi sevin ki ben de hepinizi seveyim.
Eyvallah.
Eğer biz Allah'ı, Kur'an'ı, Muhammed'i unutursak inan ki o da bizi unutacak. Vay bizim halimize. Biz bu dünyaya geldik. Allah için de çalışalım, dünya için de çalışalım. Eğer Allah için çalışmazsa, dosya boş olursa tehlikedeyiz. Dua eder, dua bekleriz.
Amin.